Sayfamıza vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Çevreyi temizliyoruz ve çöpleri topluyoruz. 98. gün. Bugün yoldan geçerken bir tane menfezin önü bu şekilde çöpler ile dolmuştu. Bizler buradaki çöpleri teker teker toplayıp çöp poşetimizin içerisine koymaya çalıştık. Bu menfez yolun altından geçiyor. Buraya yağmur yağarsa yağmur suları burada birikmek yerine buradan olduğu gibi bu menfez aracılığıyla karşıya geçiyor. Biz de önüne atılan çöpleri teker teker topladık ve çöp poşetimizin içerisine koyduk. Şu anda ekranda gördüğünüz buranın eski hali ve biz burayı daha güzel bir hale getirdik. Burayı bitirdikten sonra bir tane parkın köşesine atılmış olan çöpleri gördük. Buradaki çöpler tabi dün akşamdan bırakılmış, taşları da koymuşlar. Taşlar da buradaydı. Yiyip içtikten sonra eşyalarını, ambalaj atıklarını diyelim buralara atmışlar ve biz bu ambalaj atıklarını ve çöplerini topladık. Hemen ileri kısımda da çöpler vardı. Oraya da gittik. Çöp poşetimizi aldık ve oradaki çöpleri de toplayıp paketledik. Bakın buranın eski hali bu şekildeydi ve bu alanı da eskisinden daha güzel bir hale getirdik. Yapmış olduğumuz tüm çalışmaları bizler gönüllü olarak yapıyoruz. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz Instagram sayfamızda bulunan abone ol butonuna tıklayarak veya biyografideki ilgili bağlantılar kısmından bizlere bir çay ya da bir kahve fiyatı kadar katkıda bulunabilirsiniz.